Hindi yan akin siya! Akin lang siya!
E di sa'yo na. Saksak mo sa baga mo. Kala mo gwapo, supot naman.
Tartışacaksak çeker giderim ha.
Ben de giderim. Oho bırak.
Gitmeyen şerefsizdir. Ben çok ciddi konuşuyorum ha.
Yok estağfurullah, rica ederim.
Lütfen bu işimize bakalım abi.
Tamam peki abi özür.
Allah Allah. Hakikaten sinirleniyorum. Ciddi söylüyorum.
Sen kolay kolay sinirlenmezsin.
E ben sinirlendim.
Sabahları sizi kaldırmak için özel bir memur tutalım bari. Kaldırmasak akşama kadar yatacaksın.
Yo, öğleden sonraları pek uyku tutmuyor.
Ha, burası Dingo'nun ağrı çünkü.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusufi.
Abim arıyor. Ne? Açmamız lazım. Alo abi. Ben arkadaşımlayım.
Alo, ben Banu.
Kafamda.